Arkadaşlar merhaba. Elimize bir tane kayıt cihazı geçti. Şimdi arkadaşlar kayıt cihazı markası şöyle. Neymiş? Abi SABio diye bir firma. Neymiş? SABio SA-9504 arkadaşlar. Ben bu cihazın firmasını aradım. Yani ulaştım. Dedim ki arkadaşlar bu cihazın müşterinin şifresini sıfırlamak istiyor. Yardımcı olur musunuz? Nasıl yapabiliriz diye. Çünkü arkadaşlar cihaz bildiğiniz Çin arkadaşlar. Yani Çin kayıt cihazlarından bir tanesi. Biz dedi bilmiyoruz dedi. Maalesef yok dedi. Bilmiyoruz dedi. Enteresan, neyse. Şimdi arkadaşlar bazı cihazlarda biliyorsunuz ki işte üzerinde reset düğmeleri falan oluyor. Ama bunda maalesef öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir şey diyeceğim. Tavsiyem şu. Şimdi cihazı öncelikle sökün ve bunu da çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Çıkarttıktan sonra bir 5-10 saniye bekleyin. Cihazın kendi üzerindeki tarih işte ilk şeye geçecek. Yani ilk kurulum tarihine geçiş yapacak. Yani 2000'li yıllara geçecek arkadaşlar. Şimdi siz şifreyi unuttunuz. Ne yapacağız? Cihazı çöpe atacak halimiz yok. Şimdi arkadaşlar bu cihazda çalışan ufak bir yazılım var. O yazılım sayesinde cihazımızı şifresini değiştireceğiz. Bakın şimdi cihaz açılıyor. Evet. Vay SABio vay. SABio. Şimdi arkadaşlar cihaz açıldı. Bakın şifreyi gireceğim. Mesela bilmiyoruz. Boş boş olarak için diyor. Buraya da giremedik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapalım. Yok, girmiyor arkadaşlar. Zaten bakın tarih de kaç oldu? Bakın 2000 01 01 2000 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi uygulama bilgisayarda indireceğiniz program arkadaşlar sayesinde bir tane program var. Şimdi buraya arkadaşlar üst tarafına gözüküyor. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar üst kısmına az önce ekranda hani tarih değişti ya, 2000 tarihine geçmişti, onu yazıyoruz arkadaşlar. Bakın 2000 2000 neymiş? 0101 oldu. 0101 oldu. Şimdi aşağıdaki OK tuşuna basıyorum. Evet, ne verdi abicim? NPSZ diye bir şey verdi. Şimdi bakın buradaki aşağıdaki verdiği kodu şimdi şuradaki ekrana gireceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Hemen giriş yapalım. Ana menü diyorum. Neymiş abi? N büyük N büyük N, şöyle geçelim. Küçük B S Z büyük S büyük Z 0, o 0 hala 0 mıdır O mudur, değişik bir şey yapmışlar. 0 O S Z bu O mudur? Bir dakika arkadaşlar, tekrardan deneyelim. N P S Z N N P S Z bu O mudur? Bir saniye arkadaşlar, ben şuradaki şeye bakacağım. Şu küçük O galiba bu. Büyük olmuş arkadaşlar. Yani şeyde biraz program tam belli olmuyor. Büyük O, küçük O. Evet. Büyük O, küçük O. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süper kullanıcı girişi şifre varsayılanla değiştirsin diyor. Evet, buna da OK diyorum.
Arkadaşlar programda sıfırla o biraz karışık. O yüzden biraz ne yaptım ben de buradaki çıkan şifre arkadaşlar aldım. Normal internet sayfasının üst tarafına yapıştırdım. Oradaki sıfırla o'yu basarak karşılaştırdım. Hangisi olduğunu çözdüm o şekilde. Evet, süper password şifresiyle giriş yaptık. Arkadaşlar maalesef bunu yani bize şeyi söylemedi. Ne derler? Firma söylemedi. Vallahi. Neyse, cihaz çok yeni bir cihaz değil ama yine de yani destek olmalarını beklerdik. Maalesef. <clears throat> Evet, cihaz açılıyor arkadaşlar. Açıldı hatta. Ana menü. Direkt giriş yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araçlara tıklayıp kullanıcı yönetiminden admin kısmına tıklayıp şifrenizi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şifre değiştirmek için arkadaşlar şu anda boştur. Bakın eskisini boş bırakıyorsunuz. Daha sonra da yenisini mesela bakın ben admin yapacağım. İkisi de admin admin olsun. Evet, buraya boş bırakıyoruz çünkü sıfırlandı arkadaşlar. Evet, şifre düzenlemesi tamamlandı. Şöyle yapacaktık. Yanlış yaptık. Şifre değiştir. Admin. Buraya da admin yapalım. Ha, değiştirmişler arkadaşlar. Admin diyelim. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, bu şekilde cihazımızın şifresini değiştirdik. Hatta cihaz bilgisine bakalım neymiş. Neymiş bu cihaz? Ben de tam bilmiyorum ama şöyle sistemden mi genele bakalım. Yok, burada değil. Kayıt ayarları, network PTZ ayarları, log bilgisinde gözükmez. Araçlarda bakalım tekrardan Turay cihaz bilgisi. İthalat ihracatta ne varmış? Burada öyle bir şey yok. Upgrade deyince geç. İptal diyelim. Versiyon. Ha, evet arkadaşlar, sistem versiyonu bakın böyle bir şeymiş. Neyse arkadaşlar, durum bundan ibaret. Dosyayı size paylaşacağım. Siz de neymiş? Marka neymiş arkadaşlar, tekrar bakalım. Arkadaşlar SABio SA-9504. SABio SA-9504. Şifre sıfırlaması bu şekilde yapabilirsiniz. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar.